Videokernel uygulamasında ekrana sol üst tarafına her okuduğu plakayı bilgileriyle beraber yazar. Eğer bu yazı fontlarını değiştirmek istiyorsanız videokernel uygulamanızda şifre varsa öncelikle şifrenizi girmeniz gerekiyor. Yanlışlıkla ben çıkış yaptım. Şifremi giriyorum. Tamam diyorum. Plakaya tıklıyorum. Sistem ayarlarını açıyorum. Burada ekran yazı ve font ayarlarından düzenle dediğiniz takdirde sizin hangi fontta, kalın mı, italik mi, normal mi, bunları seçebiliyorsunuz. Örneğin ben kalın diyorum. Ve biraz küçültmek istiyorum. on iki olarak ayarladım. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Bunu da beyaz olarak seçtim. İstediğiniz rengi tabi seçebilirsiniz. Deniz mavisi, açık, yeşil, sarı, mavi, eflatun. Tamam diyoruz. Uygula diyoruz. Tekrardan D V R kısmını alıyoruz. Şimdi ekrana basacağı yazı bakın beyaz oldu ve biraz daha küçüldü. Bunu istediğiniz gibi kendi ekran boyutunuza göre ayarlayabilirsiniz. Ee, sizin daha iyi fark edebilmeniz ve daha okunaklı olmasını da sağlayabilirsiniz.